Evet, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bakalım. Bu da aynen aynen.
Uzun zamandır denen buluşma.
Kimse yok ama canımız sağ olsun değil mi kardeşim?
Aynen. Geç olsun güç olmasın demişler.
He.
Şimdi çok güzel sürprizlerimiz var. Videoya aldık ama ya.
He.
Ee, videoda göreceksiniz.
İstanbul'da eee, her,
Yarın ben döndüğüm zaman videoyu montajlarım.
bunu herkese açık yaptım mı ben ya?
Herkese açık yaptığını hatırlamıyorum. Aa, yapmışsındır, bana mesaj geldi çünkü.
Emin misin? Bir bak bakayım. İşte dışı herkes.
Çok sallanıyor ya, alışık değil.
Şu an ben seni tutuyorum.
Bakayım. Evet, açık.
on on beş arasında.
Bak bakayım bizi seyreden sen ol bari. <laughs>
Burada direkt kamerada da
Devam ediyor mu? Ben seni tutuyorum Emre.
Canlı diyor. Tamam.
Al evde. Nasıl zaman savaştırıldı?
Evet sevgili dostlarım.
Tamam. Oldu. İzleniyor.
Bu bir hatıra. Öyle. Emre kardeşimiz İstanbul'a ilk defa geldi.
Aynen.
Gelmişken de bir gezdirelim dedik. Karşıda da.
Turun yarısını tamamladık ama yani dönüş yolundayız değil mi?
Evet bak. Vapur geçiyor. Bak uçak geçiyor. <laughs> Seni çekiyor.
Geç
Sizler düşeceğiz düşeceğiz. <laughs> Annen şeydi sizinkileri de geçiyor. YouTube'dan izlesin de.
Gerçekten çok güzel abi ya.
Beğendin mi?
Aynen.
Vay içim kalktı şu an. Sıkı tutun. Oo! <laughs> Yavaş. <laughs> Yavaş oğlum. Bir şey yok lan, bir şey yok. Ko- İlk defa biliyor değil mi? <laughs> Hadi gel. Evet Emreciğim.
Canlı yayında <laughs> dalgalan.
Canlı yayında canlı canlı denize giriyoruz abi. Nasıl iş? <laughs> Uçuyor bizimki.
Allahu Ekber diye secdeyi kapatacaktım.
Bizim bizim şey <laughs> uçuyor. Bizim gemi gemi olmayı unutmuş, uçağa geçmiş arkadaş. Uçmayı öğrenmiş bizim gemi. <laughs> Bak şöyle bir gemideyiz arkadaşlar.
Aynen.
Kaptan var, işte kantin var. Burası hep yabancıların olduğu bir yer. Kazık bir yer. <laughs> Bakalım ne olacak.
Tuhaf bir his oldu ama ya az önce.
Ha?
Bir, bir ön taraf bir ayağa kalkınca.
Yine geliyor, yine geliyor, yine geliyor, yine geliyor.
Dedim bir canlı yayın yapalım. En güzeli o.
Aynen aynen. Ya video olarak da kalır. İki part yaparız abi.
Şeyi mi? Yüz, canlı yayın mı?
Aynen. Şimdi benimki hani Konya'dan başladım ya ben çekmeye.
Ha. Aha, sıkıntı yok.
O yüzden biraz uzun olacak gibi.
Vay be. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Emreciğim balık tuttuk. Burada oltalar, kovalar. Kovayı ters çevirdim su dökülmesin diye.
Üç tane balık tuttuk.
Mot motorla geldik.
Abi inşallah devam edeceğiz ama.
Motorla geldik. Şu kovalar orada dursun da sıcak yere geçelim mi?
Olur.
Hadi gel bir canlı yayınımıza devam edelim. Allah bismillah. Geç şu kapıyı. Az geç kardeşim geç. Kovalar orada dursun, düşmez zaten. Allah bir yere. Oturacak bir yere geç kanka. Yani şöyle bir yer. Kalabalık. Allah yürüyemiyorum ya. Gel. Nerede? Şura. Şura boş mu ya? No. Ha, okey. Her yer dolu arkadaşlar. Üşüdük, üşüdük. Abi benim canım üşüdüm. Altını giy, paltonu giy. Her yer dolu. <laughs> O zaman şöyle geçelim abi. Böyle gidelim. Gel. <laughs> Kimseyi tanımıyoruz zaten. Na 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 na. Aha. Arkadaş her yer her yer dolu. Oo deniz dalgaya bak dalgaya. Şuradan doğru. Mu? Tamam. Tamam.
Oo, bayağı dalgayı çeksene abi buradan.
Oh my god. Çok güzel. İstanbul Boğazı çok güzel. Sen de çek biraz beni.
Yoruldun mu?
Beni de çekebilirsin. Ay, arkadaşlar geldik motorla. Ondan sonra vapura bindik. Boğaz turuna bindik. Martılara yem attık. Keşke martılara yem atarken de canlı yayın aklıma gelseydi değil mi?
O da videoya kaldı.
Ha.
Videoda şey oldu.
Ama güzel yani. Emre, Emre ilk defa geliyor.
Aynen aynen. Çok eğlendik ya. Ya ben uzun zamandır hiç böyle eğlendiğimi hatırlamıyorum. Gerçekten çok güzel bir tecrübe oldu.
Aynen. Gel bak şu, şu gemiye bak. Bak bak Emre gelsene şöyle. Şuraya bak şu. Şu karşıdaki gemiye bak. Seni çekiyor şu an. Ne kadar hızlı gidiyor görüyor musun? Demin, demin de bizim gemi de öyle oldu değil mi? Bir tane balık yakaladık. Kişi girdi çıktı.
Ay, şu an mesajları görebileceğim mi ben?
Şey olursa görürsün.
Evet.
Birazdan.
Pardon. Açıl susam açıl, kapıları kırdım. Geç, I am sorry diyor. Kapı kapa. Kapa, çat pat bir şey sesler çıktı ama. Ay.
Çalışıyor yani.
Tak bir şeyler. Heh, öyle, ha, evet evet. Ee, çok güzel ya. Şöyle yasla kafayı. Heh. İstanbul böyle bir yer kardeşler. Vay canına. Vay be. Şu dalgalara bak, dalgalara. Tsunami geliyor.
Aynen.
Tsunami.
Bak bak şurada abi çok şey.
Tsunami geliyor. <laughs> Bakalım.
Abi şuradan şuraya yüzme mümkün değil ya.
Oo. Heh.
Şuradan şuraya yüzme mümkün değil.
Şey, abi donup ölürüz yani bildiğim bu kadar.
Şurada düştüğün an donarız büyük ihtimal. Hipotermi geçiririz çok net.
Martılar ama nasıl giriyor değil mi? İçine su girmiyor yani.
Yazın burada nasıl yüzülüyor?
Burada yüzme yasak.
Ha.
Burada gemiler seni tırpan gibi ge- geçer üstünden.
<laughs>
Şey de yok. Vapur falan filan da yok. Aha yine geldik şey.
Deniz polisi geldi arkadan.
Ne geldi?
Deniz polisi var.
Hani nerede?
Şurada.
Yani şey mi? Gemi mi?
Hı?
Ha, ben de normal polis sandım. Aa, Galata Köprüsü'ne geldik yine arkadaşlar.
Baştan şurada dönüyor. Büyük ihtimal bitti tur.
Ee,
Yayını kapatalım yavaştan.
yo yo sonuna kadar bitsin abi. Sonuna kadar bitsin. Aa, bir kişi izliyor.
Yukarıdan şey alacağız ya abi.
Ha?
Yukarıdan alacağımız var ya.
Şurada ya, kovalar burada ya.
Hı?
Kovalar burada ya. Yukarı ha gel indirdim ya.
Burada mı? Ha iyi o zaman.
Aa, Galata Köprüsü'nün altından geçiyoruz. Kanka şeyle ee, buradan burayı bir daha tur atacağız bir tur.
Ha?
Bir tur atacağız biz burayı bir daha.
Ha.
Bak altından geçmediydik çünkü biz bu köprünün. Anladın mı?
Aynen.
Bakalım.
Seni çekiyorum. Şöyle yapalım ya. İkimizi de çekelim. Şöyle yapalım abi. Kimse de yer vermiyor bize.
İzleyen yok.
Bir kişi geldi, iki kişi geri çıkıyor. Girip çıkıyorlar. Girip çıkıyorlar. Sen sıkı tutun, tamam mı? Bakalım kim bizi izleyecek. O kadar kişi var, anladın mı? Hep de yabancı ya. Ben o kadar rahatım ki. Sanki evde canlı yayın yapıyorum değil mi? <laughs> Dışarı çıkamıyorum. Hava çok soğuk arkadaş ya.
Aynen.
Ha, Emre babaya şey, Emre beni geçti. İki tane balık tuttu. Ben bir tane tuttum. Ha. Maksat gezmek, tozmak, eğlenmek olsun.
<laughs>
Gelmedim demezsin artık.
Aynen. İstanbul'u da görmedik demeyiz.
Bence de. Baksana, o yaklaştık. Dur bakayım nereye gidiyor? Nerelere gidiyor? Ha, un kapanı.
Neye geldik?
Un kapanı diyorlar ya şöyle.
Ha.
Dışarıda, dışarısı çok soğuk arkadaşlar. O yüzden yani soğuk dedim, rüzgar esiyor ya, ondan dolayı.
Ben şu an konuşacak bir şey bulamıyorum. Hem biraz bir yorgunluk var.
Sıkıntı yok. Zaten kimse izlemiyor Emre'ciğim, rahat ol.
Aynen.
<laughs>
Hem de biraz manzara izlemek istiyorum.
Emre ilk defa vapura biniyor, gemiye biniyor, neyse.
Burada durup geri dönecek herhalde.
Ha, galiba biz olabilir, geri dönecek.
Dönecek herhalde. Adalara mı geldi?
Bakalım.
Burada biraz indirecek herhalde. Alacak.
Bitti mi bitmedi mi bilmiyorum. Neyse biz kapatalım. Hadi bay bay de.
Aynen. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bu bir hatıra olsun dedik. Hadi Allah'a emanet olun kardeşler. Görüşürüz.